OyunMood kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Bahri Minatör. Yanımda Daşdemir'le birlikte Farming Simulator yirmi beş oynuyoruz. Ne yapıyoruz bugün? Evet arkadaşlar, aslında e, sıfırdan başlasak da olurdu ama biz bayağı bir şeyler yaptık tarlada. E, sonradan aklımıza geldi kayıt muhabbeti. Şimdi tarlaya bezelye ekiyoruz bayağıdır. Bura hasat edilmiş durumda. E, şu kısım hasat edilecek sanırsam. Evet. E, bu kısım hasada hazır. E, komple. E, oyuna ilk başladığımızda bu iki tarlayı veriyor bize. Burası ve sağ taraftakini. Bu üçüncüyü biz aldık. E, traktörlerimiz burada. E, daha sonra buraya bir ağıl yaptık. E, burası keçiler için. Keçilerin sütünden faydalanıyoruz. Kaç tane? yetmiş bir tane hayvan var. Biz bunu otuz, yirmi, yirmi beş civarı falan almıştık. Ya da otuz civarı almıştık. Kendileri ürüyorlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burası da altmış olmuş. Bunu da yirmi beş civarında almıştık. Bayağı bir işte kuzular. Şöyle. <laughs>
Ve biz bunları yavru
Be, aynen ki biz büyüttük yavru olarak alıp. Şimdi onların da yavruları oldu. <laughs> Yavru, lan yavrular çok iyi ya. Şu siyah kafalar var ya. <laughs> Neyse, ee, buradan da çıkalım. Kapılarını kapatalım. Guys, evet. Burası da tavukların mekanı. Tavuklar bayağı sağlam üredi. iki yüz otuz dört. Ben üç, üç tane horoz aldık. Horozlarımızı Oğuz seçti. <laughs> En iyisinden. Çünkü horoz başı on tane tavuk almıştık. otuz tane tavuğumuz vardı. Şu an iki yüz on dört tane olmuş. üç horoz maşallah. <laughs>
Yani ücreti girebilirsiniz.
Evet. <laughs> Yani tavsiye ederiz. Bura e, mantar yetiştiriyoruz serada. Pek tavsiye etmiyoruz. E, kazancı pek yüksek olmuyor. Kurduk ama pişmanız.
Yani deneme amaçlı ama biz
Denem. Evet. Aynen. Deneme amaçlı kurduk ama verim alamadık diyor Oğuz. E, marul serası. Marul bu işin serada bir şey üreteceksiniz. Marul abi.
kesinlikle.
Hem takır takır üretiyorsunuz hem de e, kazancı iyi. Şu an bakıyoruz. E, suları var bunların. Suları azalmış. Şimdi bunlara bir miktar su koyalım.
Traktörümüz John Deere. Efsane. Tabi daha efsaneleri var da başlangıç için on numara.
Aynen, onu da tavsiye ederiz arkadaşlar.
Aynen.
Yani size.
Çekişi falan çok iyi. Q ile bağladık. Zaten suyu doldurmuşum. Hemen şöyle dönelim. Bura zaten dolu olması lazım. Çünkü hemen aktarıyorum. Şuraya bir aktaracağım sadece. Evet. Boşalt dedik. Yarısını buraya boşaltalım. yüzde ellisi gitti. Yarısını da şuraya boşaltalım. Bu arada bu su kuyusunu biz kurduk. Ama su ücretli. Bilginiz olsun. Pek fazla bir ücreti yok.
Yani ufak bir ufak bir ücret sahip ama şey yapmamız lazım.
Tanker, evet. Tanker lazım. Biraz oyun sesini de açayım. Kısık olmuş olabilir. Şu an iyi sanırsam. R ile de dolduruyoruz şu an. Yaklaştık şuna. Tamam, bu dursun böyle. Ha, şurayı göstereyim bakın. Burası marul, mantar. Bu şekilde. Reis, bunları götürüyorum ben satmaya.
Olur, olur, olur.
Satışa hazır. Şuraya yaklaşayım şöyle. Bunları satacağınız yeri de göstereyim size. Hem şimdi bizim bu girişte pazar var. Bu haritayı oynuyorsanız genelde her bu haritada zaten sabit. Yerini sonradan değiştirebilirsiniz ama yani bunu biz kurmadık. Zaten kuruluydu. Değil mi?
Evet. Kendi zaten oradan yapabilirsiniz.
Evet. İşte burası. Burası ağaçlarla kaplıydı da biz <laughs> Ba- bayağı bir sıkıntı yaşadık aynen. Bunların tamamını R ile mi söküyorduk? Neyle söküyorduk? L'de mi?
Heh, tamam böyle.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Kazancı. Aynen öyle. Bir tane düştü oraya. İki tane mi düşmüş? O üç tane düşmüş. Şuraya bir sokayım size, hem tek tek de göstermiş oluruz videoda. Bakın. Şu alet dursun şurada. Hemen gidelim. Bu da oyun içinde indirebilir, indirebilir dosyalar var. Orada indirebiliyorsunuz süper güç modu. Diğer türlü hiçbir şey kaldıramıyorsunuz. Her şeyi aletlerle yapmak zorundasınız. Ama bunu tavsiye ederim, iyi oluyor. Bakın şimdi bir palet marulu ne kadara satacağız? Ne kadara sattık? Tam üç bin beş yüz tam kayıt tuşu var benim orada.
beş yüz.
Tam gözükmedi. Şimdi
Yani ya iki litre bu bir parası iki ay içerisinde.
evet. Şey ne kadar? Marul şimdi üç bin beş yüz, mantar bin beş yüz. O kayıtta gözüküyor mu?